Şimdi gençler, elektriksel kuvvetin en önemli noktası şu. Ne olacak? Diyecek ki size elektriksel kuvvetle alakalı. F elektriksel kuvvet K Coulomb sabiti Q1 çarpı Q2 bölü aralarındaki mesafenin karesine eşit. Kuvvet olduğundan dolayı bu arkadaş vektörel ve vektöreller de artı eksi yön ifade eder. Şimdi buradan yola çıkarsak artı artıyı ittirdi. Diyor ki soruda şekil 1'deki Q yüküne noktasal birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F'dir. Tamam, F kadarla ittirmiş. Sen şimdi kime F dedin? K çarpı Q yükü, Q yükünü aralarındaki mesafenin karesinden ittirdi. Sonra geldim. Diyor ki bana şekil 2'deki artı Q yükü ne yapacak? Artı 2Q yükü. Şimdi artı 2Q artı 2Q'yu ittirdi. Tamam. Büyüklük olarak soruyorsam nasıl yazacağım? Şöyle yazacağım. F üssü eşittir K çarpı 2Q yükü 2Q yükünü aralarındaki mesafe olan 2D'nin karesi 4D kareden ittirdi. Bir dakika hocam, 2 çarpı 2 4 yapar gitti. O zaman benim F üssü dediğim şey de K çarpı Q çarpı Q bölü D kare olmadı mı? Ben ona F demiştim. O zaman buna da ne demeliyim? F demeliyim. Çünkü bana neyi sormuş? Elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaçtır diye sormuştu.